Merhabalar. Yine mutfaklardayız. Yine kış hazırlığımıza devam ediyoruz. Bu sefer ne yapıyoruz? Börülce yapıyoruz. Börülceyi hepimiz bilmeyebiliriz ama biz Egeliler çok severek tükettiğimiz bir sebzemiz. Şöyle ben küçük küçük doğradım. Bunlar uzun uzun fasulyenin incesi gibi bir sebze düşünün. Şu şekilde. Bakın. Yıkadım. Bir tane doğranmamış kalmış. Ben onu bir ayırayım. Şu şekilde bakın. Doğradık, ayıkladık. Güzelce tertemiz yıkadık. Şöyle iki tencere geldi. Üzerine domatesi ekliyoruz. Aynı taze fasulyeyi yaptığım gibi üzerine kapatacak şekilde bol domatesini ilave ediyorum. Konserve yaparken püf noktası olarak da tuz koymuyorum hiç. Tuz koymadan sebze ve domates sarartılacak. Püf noktası bu şekilde. Şöyle ben domateslerini bir ilave edeyim. Ondan sonra devam ederiz. Evet. Bakın. Domatesleri üzerini kaplayacak şekilde koyduk tenceremize. Börülceler altta, domateslerimiz üstte. Sararsın. Sarardıktan sonra arada suyunu bırakınca domatesimizi bir karıştırırız. Kapaklarımızı da koyduk. Onlar da kaynamaya başlayacak. Hazırlık aşamasında tekrar beraberiz. Evet. Börülcelerimiz kaynadı. Rengini de değiştirdi bakın. Sapsarı. Çok güzel oldu. Mis gibi. Şunu da bir karıştıralım. Bakın. Hiç katkısız. Çok güzel, tertemiz, kendi elimizle yapıyoruz. Görerek, içimizi sinerek yapıyoruz. Hazır konserve almıyorum ben. Kendimiz böyle yazdan hazırlıyoruz tüm konservelerimizi.
Şimdi bunları kavanozlarımıza yerleştireceğiz. Bakın kavanozlarımız hazır. Tertemiz yıkadık. Kapaklarımız da kaynadı. Şimdi börülcemizi kavanozlarımıza doldurup kapaklarını kaynatıp ters çevirip koyacağız. Bu şekilde kavanozlarımıza dolduruyoruz. Sıcaklığıyla. Of, bayağı sıcak. Şu şekilde kavanozlarımıza dolduracağız. Şöyle. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet. Börülcelerimizi sıcaklığıyla kavanozladık. Kaynayanı ocakta tencerenin içinde kaynattığımız kapakları da güzelce ağızlarına kapatıp sıkıştırıp bu şekilde kaynatmaya bıraktık. Çünkü hava almasını önlüyor. Bu şekilde tekrar kaynattığımız zaman tavsiye ediyorum. Hiçbir bozulma benim konservelerimde olmuyor. Çok nadir bir ya da iki tane. Bu şekilde kaynayacak. Başka usulle de yapıyorlar. Kimisi bulaşık makinesine falan da koyuyorlarmış herhalde ya da daha farklı yöntemler var mı bilmiyorum ama ben bu şekilde yapıyorum. Kapağını geçecek şekilde suyu kaynatıp biraz böyle kaynatıyorum iyice sıkışması için. Hiçbir şekilde bozulma olmasın diye. Bakın rengine. Sadece domates ve börülce çok güzel görünüyor değil mi? Tertemiz. Bu şekilde. Börülcelerimiz konserve olmuştur. Manzara çok güzel değil mi? Şöyle dokunayım. O kadar sıcak ki kavanozlar. Bu şekilde kapakları aşağı gelecek şekilde bir gün böyle bekletiyorum ben. Bozulmaması için. Bu şekilde bir gün durduruyorum. Siz isterseniz soğuyana kadar durdurun. İki tencereden 8 kavanoz çıktı. Çok da değildi börülcemiz. Azar azar yaparız. Börülce de yaparız. Daha fasulye de ilave edebiliriz belki. Evet. Bakın taneleri de var içinde. Çünkü ayıklamıştım. Görüyor musunuz? Bilmiyorum. Bu şekilde bakın taneleri de var içinde. Domates ve börülce. Kaynatıyoruz. Sıcaklığıyla kavanozlara koyup kapaklarını sıkıştırıp son bir kere daha kaynatıp ters çeviriyoruz ve konservelerimiz hazır. Tüm konserve çeşitlerini bu şekilde yapabilirsiniz.
Yapacak olanlara da kolay gelsin. Zahmetli, uğraştırıcı bir iş gerçekten ama tamamladığınız zaman da manzara çok hoşumuza gidiyor. Şöyle bakın. Çok güzel değil mi? Rabbim yemeği nasip etsin. Yapacak olanlara da kolay gelsin şimdiden.